Friendship ünitesi kişilik özellikleri ile ilgili bomba bir soruyla karşınızdayım. Sorumuzda en iyi adayın kim olduğunu bulmaya çalışıyoruz. Bir şirket yeni bir e, çalışan arıyormuş ve ideal adayın da supportive, punctual ve reliable olmasını istiyor. Buradaki dört kişi bu iş yerine başvurmuş ve kendileri hakkında neler söylemişler bakalım. Emily, I like helping people and I'm always ready to listen. I love giving advice and supporting my friends. Şu ana kadar oluyor, but I sometimes late for meetings. Bazen geç kalıyorum toplantılara. Demek ki Emily punctual değil, eliyoruz. Jake'e bakalım. I never arrive late. I always finish my task on time, but I prefer working alone and don't like dealing with people's problems. Yalnız çalışmayı tercih ediyormuş. Yani supportive değil. Lina bakalım, ne de I forget things. Bazen unutuyormuş bir şeyleri ve toplantıları sık kaçırıyormuş. Lina da elendi. Daniel'a bakalım. I help my friends, supportive. I always arrive early, punctual ve my director said I am very dependable. Yani dependable, reliable, güvenilir bir insan. Cevabımız Daniel.